Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars'ta on beş yirmi tane kasa açacağım. Yani kasa derken sandık açacağım. Yanlış anlaşılmasın. Veya kutu açacağım, nasıl biliyorsanız siz Brawl, e, Brawl Stars oynayanlar. E, bu Brawl Stars'ta on beş yirmi tane tabi sandık açmamı, e, savaş bileti alacağım. yüz yetmiş iki oldu elmasım. Onları bayağı biriktirdim. Ee, şu anda tam alabiliyorum ama almadan önce şu on maç kazan Piper'ın görevini yapayım diyorum. Büyük kutuyla savaş kutusunu da alayım. Hem aynı zamanda bir şey deneyeceğim. Şimdi mesela ben e, Battle Pass'i şimdi alıyorum ya. Aldıktan sonra acaba bu, yani Fortnite oyununda mesela Fortnite oynadığım için önceden vardı Battle Pass. Diyelim yarıda aldığınızda bu nereye kadar geldiyseniz yarı kısımda açılıyor. Bunda da açılıyor mu onu bilmiyorum. Açılır herhalde. Hem de onu test etmiş oluruz. Şimdi şuradan bir oyun. Sıcak bölgeye giriyorum. Sıcak bölge. Battle Pass'le beraber yeni gelen bir harita. Bayrak kapmaca tarzında. Sesleri açmadım. Zaten sandık açacağım. Sandık açarken açarım sesleri. Şimdi adamları alalım. Ama ben bir taktik geliştirdim. Eğer bu karakterin adı neydi unuttum ya bak şimdi. Eğer bu karakteri alırsanız şuradan adamları kesin abi. Size gelmiyorlar. İnadına inat gelmiyorlar. Bak. Çok kolay, rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. Ve onların mermileri yani size gelmiyor diyecektim ki öldüm. Yani sekiz maçta neredeyse. Yok, kaç maç girdim. altı maç falan girdim burada. altı maçtır falan giriyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Yani oynuyorum rahat. Bir de anlamıyorlar da yani. Sanki burada yokum. İnşallah alalım şu maçı da. Oradan beş yüz gelecek. O beş yüzlerle de iki tane daha sandık açarım. Ee, hop. Aa, takıldım. Niye geri gidemedim orada anlamadım. Ya bloğu görmedim. Ortadan girmeye pek şey. Yok bak. Şey, öndeki adam mı yönetiyorum sandım. Kafam karışıyor bazen ya. Şöyle vurdum. Bir dahaki oyun açayım sesleri ya. Aslında şimdi açabilirim de zaten bitecek ya ondan. Gel dayı. Öl dayı. Aferin dayı. Biz yüzde kaç göremiyorum. <laughs> Ekran kaydedicisi olduğu için orada. Tamam, şöyle aldık. Rahat abi. Tamam, bunu da böyle yaptık. Patates oldu. Vur abi. İndir. Of, çok güzel. Çok iyi indirdim onu. Ve maç bitti. Buradan bir sesler açalım hemen de.
Evet. Hadi abi yola. Evet. Aynı takım. Aynı maç. Aynı harita. Aslında bunun ikili bayraklı olması daha güzel oluyor. Daha eğlenceli oluyor ama bu haritada fena değil. Yani bir taktik geliştirdiğim için. Şuradan hemen kimseye görünmeden gidiyoruz. En köşeye. O köşeye. Oradan kesiyoruz adamları sonra. Video dışında nedense böyle kolsuz gibi değildim. Şimdi niye böyle kolsuz gibi oynuyorum ben de bilmiyorum. Adamlar hala fark etmedi ama. <laughs> Yani gel, buraya gelmeye de üşeniyorlar. Çünkü bayrak var ya ortada. Bunu bırakamıyorlar. Siz de burada rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz adamları. Çok güzel bir şey. Hatta böyle yapın. Böyle de yapabiliyorsunuz. Yani gelmiyor onlar. Bunlar gelmiyor. Siz de onları öldürüyorsunuz rahat. İki kişi orada bayrağı tutacak. Siz de buradan nişancı modunda adamları avlayacaksınız. İndir gitsin. Zaten bin sekiz yüz yirmi dört oldu. iki bin vuruyor neredeyse. Abi, alabileceğim, alamayacağım. Tamam. Şöyle yapacağım. Almadım. Yani birazcık daha geç gelseydim şemsiyeyle havalanıp öyle patlatmayı düşünüyordum. De olmadı. Yani burada pek aslında bunun ultisi çok kullanışlı değil. Yani bayrak kapman gerekiyor ya. Ondan da. Abi çok kötü kaçtı. Yani şunu azıcık yavaşlatabilirim şurada bence. Gel abi. Heh. Gitti. Kebap oldu kebap. Hadi abi. Alırsınız bence. Heh, bitti. Ve maç bitti. Şimdi sandık açacağız. En sevdiğim kısma geldik. on sekiz seviye oldu kebap. Çık. beş yüz on tamam, çok iyi abi. Şuradan sandıkları açmaya başlayalım şimdi. Ya da sandıkları açmadan önce şeye bakacağım ben ya. Karakter çıkarsa en çok istediğim şu anda Spike ya da Sprout. Gizemlerden de yani gizemlerden Sprout aslında. Onlarla ben bir deneme yapacağım. Sanki içimden bir his böyle deneyince on, o karakterleri çıkarma ihtimalim daha yüksek oluyormuş gibi hissediyorum. Tamamen his yani. Bir de oluyormuş falan. <laughs> Düşünsene. Şeyini Spike, Sprout. Neyi bunun adı? Spike mıydı? Spike aynen. Düşünsene Spike oynuyorum ama Spike çıkıyor. His dedim. Gerçek oluyormuş, nasıl olur? Şimdi çıkalım bundan, bir de şunu azıcık aşağı alacağım. Abi kapansa. Geri aldım. Aşağıdan Sprout'la oynayacağım bir de. Belki bunlar çıkar.
Şimdi bunları da bununla azıcık oynayayım. Ya oynuyormuş gibi yapayım. Çıkayım. Bir de karakter çıkarmak için insanlar böyle ayarlardan girip konum falan değiştiriyorlar ama hiçbir alakası olmuyor. İşte böyle konuşuyorum ya. <laughs> Çıkacak karakter. Bu hafta zaten Frank çıktı sadece. Hadi hayırlısı diyorum. Etkinleştir diyorum. Alıyorum abi oradaki yüz yetmiş iki. Üç elmas kalacak, çok kötü bir durum ama. Alacağım abi ya. Alıyorum, alıyorum. Al. Satın almaya emin misin diyor. Emin miyim? Orada yüz yetmiş iki elmas var. Emin miyim? Sandık çıkacak bayağı. Karakterim olacak bir tane. Eminim abi ama basmak istemiyorum. Yani geldim böyle bana başka birden oyuna bassın diyeceğim ama. Ama basıyorum. üç, iki, of, gözlerimi kapatıyorum. Yapamayacağım. Allah. Bastık. Bastık. Ve bütün hepsi açıldı. Allah. Allah. En baştan başlayacağım. Abi. Ana menüye bakmak istedim şimdi canım. Orada iki elmas var mı diye. Ama ben açmaya başlıyorum hadi. Hayırlısı. Evet, beş ile başladık rahat bir şekilde. Frank geldi, iyi bir şey. Frank'i çok seviyorum. Brock. Jesse. K. Tamam, şimdi iyi gibi. Yani bana zaten mega kutudan bir kere altı kartım çıktı. Bir tanesinde B altı kart yazdı ama iki tane bonus verdi geçen videoda. Yani şu ana kadar adam akıllı yani iki tane mega kutu çıktı ama. Ama bana jeton katlayıcı gelsin ya. Çok istiyorum o jeton katlayıcılarından. Şöyle sekiz yüz gelsem daha kasa açacağız tabi de. Yani sandık işte, kasa sandık. Karıştı yine. Evet, sekiz bit on bit yapacağız onu. Piper geldi. Biz altınımızı alalım. Şimdi mega açıyoruz. Hadi hayırlısı, bismillahirrahmanirrahim. Lan. Allah, yedi yazdı abi. Abi yedi yazdı. Karakter geliyor, yedi yazdı. İnşallah Spike ya da Sprout gelir. Amin. Amin. Bir de Crow geliyormuş. Kardeşim Crow'u seviyor aslında. Aha. Efsanevi ile açtıysa kesin efsanevi gelecek abi. Jackie. Rico. Tick. Abi bir parlama. Bir parlama seziyorum. Piper evet parlıyor. İki tane parlıyor. Evet. Aksesuar geldi ama bir tane daha parlıyor.
Evet. Ben de karakter gelir diye düşünmüştüm ama aksesuarlar geldi, iyi bir şey. Bunları aç. Bir de ben e, şey e, dinamitli olan karakteri az önce videoya girmeden önce iki saniyede e, yükselttim ve direkt gelmesi gerçekten iyi bir şey. Kaç kaç kart çıktı şimdi? iki, dört, altı, yedi tane çıktı. Altında da yani sekiz tane falan. Bu elli ikime basayım diyorum. Koltuğu ben dokuz seviye yapacağım. Ondan dolayı koltuğa basacağım onu. Kolt daha yüksek olsun. beş yüz elliye kadar çıkacak o çünkü. Buradan altın. Mortis. Abi çıkartabiliriz karakteri. İnanıyorum ya. İnancım var abi ya. Tam on sekizinci aşamadayız. Hadi abi. Çıkacak, ben inanıyorum. Karakter çıkaracağım bu videoda. Ben bir videomda karakter çıkarmak istiyorum. Evet, jeton katlayıcını da verdi Allah sağ olsun bana. Şimdi bir karakter kaldı abi. Spike, ay Spike ne ya? <laughs> Fanta ismi gibi. Spike'tı değil mi? Yo, Spike, Spike. Spike da e, ne? Karakterin ismini unuttum. Spike da neydi? Sprout, Sprout, Sprout. Geliyor. Allah'ım. Hadi. beş yazdı. Yani bana zaten klasik beş yazıyor. Hayatımda ilk defa yedi yazdığını gördüm. Mega kutudan iki aksesuar çıktı, iyi oldu gene. İyi olmadı demiyorum da. sekiz bit. Çıkmazsa da bir dahaki sefere gideceğim. Büyük kutu açalım. El Primo, Poco. Hızlı geçmeye başladım. Bir dakika abi. Ben efsanemiye basmak istiyorum bunu. Leon. Leon kartı gelmiyor çünkü. Basayım mı basmıyorum. yedi seviye olunca güzel oluyor. Leon'a basacağım abi. Ve yeni karakter geliyor. Geliyor. Evet. Kromatik savaşçı geldi. Bunu zaten incelemiştim ben. Yeni rozet geldi. İnşallah video kapanmamıştır. Annem sağ olsun. Altın aldık. Leon geldi. Abi lütfen karakter. Shelly geldi. Ve sona geldik. Bu ne? Bunu da Leon'a basacağım ben ya. Leon'u yedi seviye yapmak istiyorum. Ondan. Leon'u yedi seviye yapınca çünkü şey gelecek. Güzel bir aksesuar açılacak. Onu istiyorum baya. Ya büyük kutu son.
Evet. Oh, içim daraldı ya. Ama bayağı açtık ya, iyi. Şu hangi mega kutudan çıkardım? Değil mi? Bundan çıkardım. Bunu da açalım. Bunu açtım. <laughs> Açıldı maç. bin altı yüz yirmi altı T L ay, coin oldu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videoya ben birazcık daha sandık biriktireyim. Öyle e, video çekerim. Dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.